Şimdi arkadaşlar barutu bağlayacağım. Keşi açacağım. Gel boş ver. Barut da eğer inşallah bugün köyü kaldırıp indirmezse. Çünkü barut bağlanmayı sevmiyor. Gel boş ver. Oo. Gel Barut gel. Barut gel. Gel Barut gel. Gel buraya. Barut gel. Gel. Gel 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 buraya. Gel. Barut gel. Gel gel. Gel. Bu sıkıntı olmaya başladı. Sıyırır gelir bu. Keşi bırakmam lazım bu. Keş. Barut gel. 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 Hış. Hış. Gel Barut gel. Gel babanın yanına gel oğlum. Ne araları? Gel. Barut biraz babasına tepki gösteriyor sürekli arkadaşlar. O yüzden araları pek iyi değil. Gel Barut gel. Gel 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 gel. Gel. Şimdi keşi salalım. Barut'u bırakalım. Ama Barut bence bugün köyü kaldırıp indirir. Akşama kadar bağırır. Durmaz yani. Ama alışması lazım. Babasına sürekli posta koyuyor arkadaşlar ama babası ona bakmıyor. Keşi bırakalım geçsin. Çünkü yaylaya gideceğiz ya. Yaylada hamlanır. Dur Barut. Dur Keş dur. Üstten dur. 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 Keşi saldık bakalım. İnşallah sıkıntı olmaz. Barut Bey sen maalesef bağlanacaksın. İnşallah bugün arkadaşlar Barut rahat durur. Ama çok zor. Belki de öğlen gibi koparır gelir. Çünkü o durmuyor. Hış hış hış. Sürüyü gördü arkadaşlar. Tabi başka bir yere gitmez. Bakalım inşallah bugün sıkıntı çıkarmadan geçiririz. Bugün bıraktım ki hamle geçsin arkadaşlar. Çünkü yaylaya gittiğim zaman bir iki gün sonra direkt kurt geliyor. Kurt gelince de köpekler kurdu kovalıyorlar. Ve sonra hamlanıyorlar. Keş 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 keş. <laughs> Domuzlara falan bulaşmasa. <laughs> Keş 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 keş.
Bir enerjisini bugün bayağı bir atar. Hamı da geçer arkadaşlar. Bakalım. Şu tarım işlerini oradan bir rahatça geçtik. Orada köpekleri yakalamazsa eğer daha sıkıntı olmaz. Keş oraya gitti arkadaşlar. Şimdi analiz yapıyor. Yavaş yavaş yaklaşıyor bak. Ama çok insan kalabalık olduğu için belki erken şekilde köpekleri kurtarırlar. Bu konuda yani insanlara karşı sıkıntılı değil. Ama ona eğer vururlarsa tutar onları. Öyle de bir huyu var. Yani öyle dişine gelecek köpek yok ama yine de saldırıyorlar. Böyle biraz dişe gelecek köpekler olsaydı daha sıkıntılı olurdu. O yüzden şimdi biraz daha avantajlı. Şurada bir köpek var, inşallah ona karışmaz. <laughs> Burada <laughs> ben dikkatli olursak arkadaşlar eğer sorun çözülür. Bundan sonra keşke getirebilirim yani. Şu. Allah'tan açık köpek yok. Eskiden gelip saldırıyordu. Şşt, lan, lan. Şşt, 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 şşt. Keş, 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 keş oğlum. Keş, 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 keş. Gel buraya, gel. Niye hemen koşuyorsun? <laughs> Burada ağaç kesmişler. Şimdi koyunlar buraya yumulacaklar. Koyunların istediği bir ağaç bu söğüt ağacı. Bunu yemeye bayılıyorlar. Oo. Sürü de güvende. Bugün keş var çünkü. Bayağı da bir ağaç var. Bunlar şimdi yerlerse doyarlar. Bugün rahat dururlar.
Havana düzlükleri gibi oldu. Kendimi şu anda safaride hissettim. Bir bunlar eksikti. Bunlar da geldi. Sahiplerini söyledik, inşallah bulur arkadaşlar. Büyük ihtimalle bölünmüşler. Haberleri de yok. Detaylı incelemek için drone'u kaldırdım. Yani burada çoban falan göremiyorum. Şöyle etrafa da bakarsak. Büyük ihtimalle şu aşağıda bir manda çiftliği var. Oradan kaçmış olabilirler. Yan köyün manda çiftliği. Ben öyle düşünüyorum yani. Çünkü normalde buraya getirmezler. Bunlar sürüden ayrılıp kaçmışlar. Çünkü etrafta çoban falan yok. Şöyle bir de yakından bakalım bunlar aslında. Çünkü ilk kez böyle yakından manda görüyorum. Burada fazla olmuyor. Bu çiftlikte 2 senedir açıldı. Daha önce hiç görmemiştim yani yakından. Şu an kendimi Afrika'da gibi hissediyorum. Bayağı da bunlar sorunlu hayvanlar yani, saldırganlar biraz. Böyle giderse koyunlara doğru gelecekler. 15-20 tane de var. Yine kaos çıktı.
Senin şeyin belli oldu. Senin bağlamak zorunda kalacağım yine. 4-5 tane yine tarımçısı gelmiş. Yanında köpek var. Deme yakaladı. Siyah diye demek ki. Yarın bağlanacaksın yarın. Haberin olsun. Ufaklıklar da var ya, onlar da biraz sıkıntı yapıyor. Köpeği yıktı oldular. 5-6 kişi var ama ayıramıyorlar ya. Hayret bir şey ya. Sürü yanına ne gelse onlar sürü yanına gelmişlerdi. Orada yakaladı direkt. Sap diyor bakıyorlar. Korktular demek ki. Keş. Gel buraya. Sen niye oğlum onlara karışıyorsun ya? Çık seni. Aslında burada suçlu arkadaşlar Keş de değil. Ben de değilim. Burada suçlu onlar. Biz burada hayvan otlatıyoruz. Yani ufacık köpekleri alıp gelmenin mantığı yok. Takıyorlar peşlerine, böyle her yere dolaşıyorlar. Ondan sonra köpeğin boğdular. Boğarlar tabii ya. Sen sürünün yanına niye bu kadar yaklaşıyorsun ki? Aslında suçlu onlar da arkadaşlar. Bir şey diyemez. Köpeği boğdular sonuçta. Onlar da belki böyle olacağını bilmiyorlardı ama öğrenirler. Yani köpeğe üzüldüm. Bunlar da hiç rahat durmuyor ya. Sürünün yanına geleni affetmiyor. Aslında bunların görevi bu yani. Bunlara da bir şey diyemem. Keşke buraya. Yani sabah seninle ben bir şey farkına vardım yani. Sabah güzel atlattık yani. Ama şimdi işin rengi değişti. Keş. Şşş. Keş o. Suçlu sen. Ay gibi olmuş arkadaşlar. Şu an tam 5 yaşına basıyor.
Akşam oldu. Yine kritik bölgeye adım atmış bulunmaktayız. Şurada böyle bir yarım saatlik işimiz var. O sırada içerisinde köpekler boğmasa iyi olacak. Kritik bölge. Ve alışsa köpekler ama alışmıyor. Ya. Bunda huyu. Şu yavrular biraz kızıştırıyor. Yoksa bir şey yapmayacak da. Dur. Sakın sakın bak. Buradan koyundan yanına gideceğiz, tamam mı? Gel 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 buraya. Gel gel. Gel gel gitme gel. Gel gel buraya gel gel. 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 Hadi hadi hadi. Hadi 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 gel. Hadi. Orada dur hadi. Şş, tamam. Burada yarım saat duracağız. Ondan sonra gideceğiz. İnşallah. Şimdi böyle bazen pitbull ve pitbull melezi köpekler oluyor arkadaşlar içlerinde. Bunlara yani karşı koyacak köpekler. Onlara çok gözünü kestiriyor yani. Onları boğmaya çalışıyor. Ama böyle kuyruğun kısanlara falan karışmıyor. Ama bazen pitbull melezleri sağlam çıkıyorlar işte. Bu da onlara zıt düşüyor. Ama tabii bu hayvan cüssesi ve bunun cüssesi bir olmadığı için kötü sonuçlanıyor. Gel. Hadi gel. Gel. Baboş gel. Aslan parçası. Bu sene de o kadar yarım gözüme çarpan köpek yok burada. O yüzden sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir gün dinlendiririm, yine getiririm. Bakalım ama daha günü bitirmedik. Bu canı sıkılır gider oraya. Orada yine olaylar olur. Onu bilemem. Eşo hadi gel yukarı gel. Köpekler geldi arkadaşlar. Bu sefer başka grup. Oo, onlar keşke görünce kaçtılar. Bu ekip Gümüş'ü sürekli boğan ekip. Yine Gümüş'ü görüp geldiler. Ama bu sefer işin rengi değişti çünkü Keş de burada. Keş'i görür görmez hemen kaçmaya başladılar. Keş'ten çok korkuyorlar çünkü Keş bunlara zamanında darbe yaptı. Oo, nereye gitmişler ta? Yani rekor seviyede koşuyor arkadaşlar. İstesem böyle koşmazlar. Direkt köye kaçmışlar. Çünkü biliyorlar sadece köyde kurtulabileceklerini. Araziye kaçsalar köpekler yakalar direkt. Keş de peşlerinde gidiyor.
Ama gümüşü boğmaya çalışıyorlar. Keşif görünce de kaçıyorlar. Grup şeklinde kışın bol bol gümüşü boğdular. Ama artık işin rengi değişti. Artık keş var. Ve gümüşü boğamayacaklar. Sıra bunlarda bu sefer. Bakın direktmen köye kaçtılar. Çünkü köyde biliyorlar kurtulabileceklerini. İnsanlar falan var ya, direkt çıkıp ayırıyorlar. Direkt köye kaçıyorlar. Bizim ekip nerede? Bizim ekip ters yöne girdi. Demek köyün içine girmek istemiyorlar. Onlar gitti zaten. Genelde bizimki fazla köyün içine gitmiyor zaten ama çok zor durumlarda gidiyorlar. Yani köpekler aslında bölgelerini az çok biliyorlar. Şu an ekip burada. Burada durdular da buraya kadar kovaladılar. Yani 5 dakikada nasıl köye kaçtılar? Direkt hiçbir yere kaçmıyor zaten. Birkaç kere daha denk gelmiştim. Keşif görsünler direkt köye gidiyorlar. Herhangi bir sağa sola ya da başka yere gitme yok. Gümüşhale'de geri dönüyor arkadaşlar. Ama inşallah bu ekip de geri döner. Dönmezse eğer akşama kadar sıkıntı yani. Yani bu tarım işleyen köpeklerin boğarlar hem de köye baskın yaparlar. Ama gümüş sürüye dönüyor herhalde. Gümüşün bu huyu çok harika ya. Yani ne olursa olsun sürüye geri dönüyor hemen. Ama yani hakkını verip de dönüyor. Kovalıyor gidebileceği yere kadar. Bazı köpekler vardır 100 metre 200 metre giderler sonra geri dönerler. Bazıları da vardır. Yani yapacaklarını yaparlar sonra sürüye dönerler. Gümüşün de öyle bir huyu var. Yani kurt gelse 2 tane 3 tane gümüş oyunu bozar yani. Bakın hiçbir yere sapmadan direkt sürüye gelecek. Nereye gitti? Sanki böyle konuşlanmış gibi geri geliyor. Diğer ekip nerede acaba? Onlar da burada bir analiz yapıyorlar. Analiz çalışması. Ne yapsak ne yapmasak diyorlar. Sürüye mi gidelim? Buradaki isyanları mı bastıralım? Şu alt tarafta gelen tilki ve domuz oluyor acaba. Oraya mı gidecekler bilmiyorum yani şu anda. Ama keşin gitmesi iyi olmadı çünkü yine bu kartlar olacak. Keş nereye gitse bir olay oluyor yani. Gümüş Hanım nereye kaçtı? Şurada bir adam var ama ne yaptı da belli değil. Nereden gitti Gümüş ya? Gözden kayboldu.
Köpüğü de geçmemiş. Allah Allah. Yani o muhakkak süre geleceğini ben çok iyi biliyorum da. Ha, adamı avlıyor. <laughs> Ama pek umursamadı, geçti. Bakın direktmen sürüye dönüyor arkadaşlar. Bu huyu çok harika ya. Yani sürüyü asla boş bırakmıyor. O da yani bu daha yavru. Yani daha hiçbir deneyim falan yok o kadar. Yani kurtla birebir deneyimi yok. Ben bildiğim kadarıyla kurt görmedi yani. Ya da ben şahit olmadım. Mesela kurt sürüye hiç saldırmadı bu varken. Yani kurt sürüye saldırsa işte bir şeyler yapmaya çalıştılar. Bu da yani yavaş yavaş alışır arkadaşlar. Yani kurdun nereden geleceğini bilir, ne yapacağını bilir ama şu ana kadar öyle bir durum olmadı. Ama yine de iyi. Yine de yani sürüyü yalnız bırakmıyor. Bakın koşa koşa sürüye geliyor. Bu özelliği mükemmel yani, hiç bulunmaz bir şekilde harika bir köpek. Diğer ekip ne işleri karıştırıyor acaba? Burada da komşumuzun yavrusu var ya, o işte keşi götürüyor sağa sola. Yoksa keş o kadar gitmez yani. Ama o tetikliyor sürekli keşi. Oradan oraya götürüyor, oradan oraya götürüyor. Diğer köpekler öyle gitti ki gözden kayboldular. Hepsi saklanmıştır şimdi. Çünkü daha önce darbelerini yediler yani. Keş tarafından boğuldular. Böyle karşılaşmalarda ve artık dediler ki görünce biz direkt gidelim. Doğru yolu buldular şimdi, iki tarafta zarar görmüyor yani. Bunlar bayağı bir akıllılar. Gümüş Hanım direktmen sürüye geldi. Ama bakalım diğer ekip gelecek mi? Zaten biz de buralardayız arkadaşlar. Hemen çadırların üst tarafındayız. Ta buradan oraya yani 2 dakikada gitti köpekler ya, keşke görür görmez. Yok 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 yok. Gidip onları havlıyor. Yok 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 yok. Hayata takılıyor. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Diğer sürünün ekipte sürünün görevini çağırıyor kurtlar gibi aynı bak şu anda. Keşke diğer yavruyu çağırıyor ama onlar meşgul. Onlar başka ekibin peşine gittiler.
<laughs> Yürü. Şimdi köpekler geldi arkadaşlar. Geç geldiler ama geri dönüp geldiler. Üç. Yorulmuşlar bayağı. Keşi görünce hepsi kaçtı. Bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar. Keş biraz evde kalacak. Bugün biraz kanatlar oldu yani. Ama yine de ayakları falan açıldı. Şimdi barutu açtım arkadaşlar, gitmiyor. Burasına oluyor. Hadi git. Keşke. Şşş. Buraya tek et. Terbiyesiz tavuk seni. Barut sen de ya. Baban ya. Senin baban. Arkadaşlar bugünümüz de böyle geçti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.